Bebeğimiz hasta olmuş. Hemen gidip ona bir çorba yapalım hadi. Kendisine iyileşmesi gerekiyor. Bakın çorba yaptım. Şimdi bir saniye lütfen. Çorbamız böyle. Şimdi ben bunu yıkayıp geliyorum. Yemeğimiz hazır. Bakın. Çorba yaptım ona. Hadi gidelim ve ona verelim. Geldik. Yemeğimizi buraya koyalım. Ve şöyle yemeğimizden şöyle alalım. Suyu çok sağlıklıdır. Karıştıralım. Hemen bir saniye. Şimdi verebiliriz. Çok güzel yedi. Suyundan verelim gene. Hoppala. Çok güzel işte bence. Bu kadar onun için yeterli. Koyalım şuraya. Şimdi ona mendil hazırlamamız gerekiyor. Hemen gidelim. Bebeğimize mendil hazırlayalım. Aldık. Ama bu olmaz. Hatta olabilir. Şimdi ben bunu soğuk mendil yapacağım. O zaman 3, 2, 1. İşte mendilimiz hazır. Şimdi bunu bebeğimize götürelim. Onu yatıralım. Koyalım. Bir tane de örtü getirelim, böyle olmaz ki. Hemen getiriyorum. Bom bom bom. Aldım. Şimdi örtelim. Örtelim hemen.
Yani inşallah iyi olur bebeğimiz. O zaman siz de bir like atın, abone olun da ben de iyileşeyim. O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Like, like, like.